Evet, tekrardan herkese merhaba. Bildiğiniz gibi ilk videomuzu köpek yapmayı öğreterek çekmiştik. Bu videomuzda da köpek yapmayı öğreteceğim ama bu yaptığımız köpek ilk köpeğe göre daha eğlenceli ve daha güzel olacak. Bugün şöyle bir çalışma yapacağız. İlk ben ellerimle köpek gölgesi yapacağım. Bunu göreceksiniz. Sonrasında size bunun nasıl yapıldığını öğreteceğim. Evet, hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet, köpeğimiz bu şekildeydi. Şimdi sıra geldi bunun nasıl yapıldığına. Öncelikle köpek gölgesi yapacağız. Bunu ilk videoda göstermiştim. Parmaklarımızı açıyoruz. Dört parmak birleştir. İşaret parmak geri çek. Baş parmak aşağı indir. Köpeğimizin kafası. Daha sonra kuyruğunu ve gövdesini yapacağız. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Parmaklarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Köpeğimizin arkasına koyduğumuzda evet, köpeğimiz hazır. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.